Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır çekmek istediğim Need For Speed No Limits garaj videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir yıllık, aslında tam olarak da bir yıllık değil çünkü benim bu videoyu 2 ay öncesinden falan çekmem gerekiyordu. Çünkü oyuna 6 Aralık 2022'de başladım. Bugün pazar, yani 4 Şubat 2024, yani neredeyse 14 aylık garaj diyebiliriz. O sebepten ötürü olarak öncelikle kusura bakmayın çünkü yeni arabaların gelmesi olsun, yeni güncellemeler olsun, almak istediğim, yükseltmek istediğim arabalar vesaire olsun. Daha güzel bir garaj videosu çekebilmek adına birazcık erteledim. Birazcıktan kastım 2 ay, yani anladınız siz. Bu videomda sizlere Need for Speed No Limits'teki garajımı sizlere gösteriyor olacağım. 4 ay sonra, yani 18 ay, 1,5 yıllık garaj videosu ile ayrıyeten karşınızda olacak. Bu sefer inşallah erteleme olmayacak diyerekten daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir benim rap kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Eminim ki bu videonun altına abi Asphalt 9'a geri dön ya da neden Asphalt 9 oynamıyorsun ya da Asphalt 9 oyna tarzı yorumlar muhakkak gelecektir. Arkadaşlar ben bir ara onunla alakalı neden Asphalt 9'u bıraktım ve ondan sonrasında neden Need for Speed No Limits oynuyorum, Asphalt 9 oynamıyorum tarzı iki tane video çekmeyi düşünüyorum. Ama biraz daha zaman geçmesini istiyorum ki hem oyunda biraz daha gelişebileyim, hem oyunu oynayan kişi sayısı biraz daha artsın beni takip etmeyle beraber. Ondan sonra daha bilinçli bir şekilde, daha güzel bir garajda anlatabilecek daha güzel şeylerle beraber, daha fazla şeyle beraber bu iki videoyu yapmak istediğimden ötürü ki Asphalt 9'da da bir yandan geri dönmem gerekiyor maalesef. Yeni güncellemeler, yeni etkinlikler, mekanikler falan gelmiş çünkü bir ara bakmıştım. Onlar için biraz sizleri ayrıyeten bekleteceğim. Haberiniz olsun diyerekten şu anda oyun içerisinde toplam 189 tane araç var. Her güncellemede, oyuna her güncelleme geldiğinde en az bir, en fazla 4 olmak üzere araç ekleniyor. Bu araçları direkt olarak özel etkinliklerin gelmesiyle beraber alabiliyorsunuz. En son mesela Koenigsegg CC 850'yi aldım. 3 araba eklendi bu güncellemede. İkinci araçtı KTM X-Bow GT XR mesela. Etkinliğin 4. gündeyim. Bitirirsem 91 aracım olacak. Oyunun en güzel taraflarından bir tanesi bu. Yeni araba eklendiği gibi alabiliyorsunuz. Bu da garajınızı çok daha hızlı genişletmek ve oyunda çok daha hızlı gelişmek adına çok güzel bir olay. Evet, artık garajımıza yavaştan geçebiliriz. Bu önemli bir detay çünkü çoğu açtığım araba, çoğu araç bu etkinlikler sayesinde açılmış araçlar. Hatta böyle her seferinde katman katman, klasman klasman ayıracağım ki bu sayede her bir aracı incelediğimizde garaj baştan başlarına çok vakit kaybetmeyelim. Şöyle baştan sizlere göstermeye başlayayım. Ford Fiesta, Subaru BRZ, Toyota 86, Golf GTI, Subaru Impreza, Volkswagen Scirocco, BMW M2 Coupe. Bunlar benim şu anda max olan sokak araçlarım arkadaşlar. Nissan 370S yakın zamanda max olacak. Honda Civic Type R 5 çizime ihtiyacım var. Altına harcamak istemediğim için almıyorum. Bu iki araba yakın zamanda kesin max olacak. En baştaki iki araba, ondan umudum şu anlık zaten yok. Sokak arabalarım bu şekilde. Şu anda en güçlü aracım BMW M2 Coupe, hatta tasarımını en çok beğendiğim, kendim yaptığım araç da bu. Fakat normal şartlarda en iyi sokak arabası Mercedes AMG A45 arkadaşlar. Şu anlık hani oyundaki en iyi sokak arabası. En güçlü araba BMW M2 Coupe diyorum. Max'lar arasında kastediyorum. Yoksa normalde Mercedes çok çok daha iyi. İki tane araba eksik sadece. Bunlar da etkinliklerle açılıyorlar zaten. Onları da bir ara açarız. Evet, sokak arabalarına geçelim. Sokak arabalarından C-Sport'a geçelim. Mitsubishi'ler, Aston Martin'ler, Jaguar falan var, Nissan. Yakın zamanda açtığım Shelby Daytona var. Bunu geçen hafta falan açmıştım. Zaten bunların hepsinin videoları kanalda var arkadaşlar. Oyuna başlamayı düşünüyorsunuz ya da halihazırda oynuyorsanız Need for Speed No Limits oynatma listesini ben muhakkak zaten yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İsterseniz oradan videoları izleyebilir, etkinlikleri oynayabilirsiniz. Çoğu etkinliği zaten tekrar tekrar oynayabiliyorsunuz. Aston Martin onlardan biri. Mitsubishi 3000 GT, bunlar özel olarak geliyorlar. Yukarıdaki de aynı şekilde. Shelby Daytona sürekli oynayabildiniz. Nissan Skyline oynayabildiniz. Aston Martin, Jaguar E-Type de aynı şekilde. Ben bunu şansa açtım. Hani gelen çizimlerle, etkinlik şeyleriyle falan. Nissan SX Type X falan. Bunların hepsi tekrar tekrar oynayabileceğiniz Vault Event'ler de geliyor. Fakat bu Mercedes, bu kariyer modunda Lamborghini Miura, Ferrari 250 GTO, Countach, bunlar da özel etkinliklerle gelen arabalar. Nissan Skyline de aynı şekilde Vault Event'te geliyor. BMW M3 GTR benim zaten oyun dünyasında, yarış dünyasında açık ara çocukluğumun aşkı. En sevdiğim arabadır. Altına mavi neonları da ayrıyeten de ben kendim eklemek istedim. Çünkü neden olmasın yani, arabayı ekstradan özel kılmak amacıyla. Şu anda 5 yıldız 24 çizime ihtiyacı var. Yani bir türlü PvP yarışları falan gelmediği için maalesef çizim toplayamıyorum. Ama maxladığımızda galiba yanlış bilmiyorsam C-Sport'un en iyi arabası M3 GTR. Nissan Skyline GT BNR 34 yeni yeni maxladığım arabalardan bir tanesi. Bununla alakalı bir video falan çekmiştim çünkü. Toyota Supra falan da var. Onu modifiye etmedim henüz ama muhakkak modifiye falan edeceğim. Yani gelecek garaj videosunda ben bu arabaların neredeyse hepsini modifiye etmiş olacağım. Özellikle max olan arabaları ayrıyeten modifiye ediyorum. Haberiniz olsun. Bazı arabalardan daha uzun, bazılarına özet olarak bahsediyorum. İsterseniz zaten oyundan bakabilirsiniz. Spor arabalara geçiyoruz. Bende şu anda 14 tanesi var. 37 tane spor araba var normalde. Bunları açmak o kadar da kolay değil. Bazıları kariyer modundan zaten geliyor ama özellikle çoğu özel etkinlikte geliyor. Şöyle göstermem gerekecek olursa M3 G80 özel etkinlik, BMW M4 kariyer modu, M4 Racer sadece ve sadece PP yarışlarından, Nissan Z Performance özel etkinlik, Ford Fiesta Cam Black. Bu da işte PvP yarışlarından vesaire geliyor. Promo falan geliyor. Arabayı açtıktan sonra öyle. Nissan bu kariyer modundan. Lotus Emira özel etkinlik. Cayenne Turbo özel etkinlik. Chevrolet Corvette Vault Event. Mercedes AMG kariyer modu. DeLorean özel etkinlik. Lamborghini Urus özel etkinlik. Nissan Fairlady Neon Future özel etkinlik. Bazıları 6 yıldız.
Ama hiç kolay değil gerçekten bunları geliştirmek. Arabaları açtıktan sonra promo gelirse promo, bir de PvP yarışlarından çizim kasabiliyorsunuz. O yüzden arabaları maxlamak o kadar kolay değil. Ama olay ne kadar fazla arabanız olursa o kadar fazla ödül toplama imkanınız oluyor. Bu sayede de oyunda çok daha rahat, hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Oyun hakkında da detaylar veriyorum ki hani bu arabaları nasıl açtım falan, böyle çok güzel arabalar var vesaire diye merak edenler olacağından ötürü bilgilerini veriyorum hani. Bunların çoğu özel etkinlik veya Vault Event'lerle açılan araçlar. Video çekerek zaten araçları açmaya çalıştığım için de şu an sadece 90 arabam var. Normalde çok daha fazla olabilirdi. Spor arabaları geçtik. Ardından Muscle'a gelmeyi unuttuk bu arada. Muscle'ı unuttum, çok pardon. Bunlar da 6 yıldız olabilen C-Sport tarzı biraz daha üst kademeli araçlar arkadaşlar. Dodge Challenger Snoop Dogg, Shelby Snoop Dogg gibi özel arabalar da mevcut. Bunlar da PvP yarışlarından vesaire açabiliyorsunuz ya da gerçek parayla. Gerçek parayla hiç bahsetmeye gerek yok zaten. Şöyle kısaca özet geçecek olursak Vault Event, kariyer modu. Bunlar zaten dediğim gibi PvP yarışlarından falan. Kariyer modu, Vault Event. Bu da PvP yarışlarından, hatta oyunun başında Google Play hesabınızı bağlayarak Ford Mustang Unicorn'u açabiliyorsunuz. Ve bu araba sayesinde güzelce ilerleyebiliyorsunuz. Challenger, kariyer modu, Mustang, kariyer modu, Cadillac, özel etkinlik, Hennessey, özel etkinlik. Yani yarısından fazlası özel etkinlikte falan açılıyor arkadaşlar. Bunların hepsi Vault Event veya özel etkinlikte. Ford Mustang Racer tabi PvP yarışlarından gelirse falan. Haberiniz olsun. Bir de Dodge Demon Revenant. Muscle arabaların arasında en iyi araba. Ve bu sadece PvP yarışlarından falan geliyor yani. O yüzden biraz zor elde ediliyor. Evet, sporu göstermiştik. Süperlere geçelim. Burada bayağı güzel arabalarımız var. Land Rover mesela Need for Speed No Limits, yani bu oyuna özel araba. McLaren 650S direkt kariyer modu. Lamborghini Reventon özel etkinlik. Stingray özel etkinlik. Polestar 1 Need for Speed Heat diye yazıyor zaten, özel etkinlik. Porsche GT Vault Event'ten alınabiliyor. Ben altında satın almıştım. Bayağı indirimdeydi. 4 yıldız 5'e gidiyor. Hatta etkinliği yapsam 6-7 yıldıza bile zorlayabilirim. Süperler arasındaki en iyi araba bu zaten. Kendisi gerçekten çok güzel bir araba. Çok tatlı bir görünüşü falan var. Ya bayağı güzel. Ben bu oyundaki Porsche'leri çok seviyorum mesela. Onun dışında AMG özel etkinlik, McLaren 600 LT özel etkinlik, Arthur özel etkinlik, Aston Martin özel etkinlik, McLaren GT özel etkinlik. Bunların hepsi özel etkinlik. Bu kariyer modundan elde edilebiliyor. Ya da dükkandan da satın alabiliyorsunuz. Şu anda 8 yıldız. Böyle süper mekaniği diye bir şey var. Özel bir parça daha var. Bunu elde etmek bayağı bir zor. Bunu da yükseltmesini yaptığınızda araç maksimum potansiyeline ulaşıyor. Yani oyunda yapabileceğiniz bayağı yükseltmeler falan var. Arabalarla resmen güç fantezisi yapabiliyorsunuz. Buradaki arabalara değinmeye bile gerek yok zaten açık olmadığı için. Çoğu ya özel etkinlik ya da Vault Event'lerden falan açılabiliyor.
Bir iki tane de kariyer modunda gelebilen arabalar mevcut. Evet. İşte şimdi ipin kayışın koptuğu asıl noktaya geldik arkadaşlar. Hyper yani oyundaki en iyi araç sınıfına. Pagani Huayra kariyer. Koenigsegg CCX kariyer. Ondan başka diğerlerine şöyle bir dönelim. Özel etkinlik, özel etkinlik, özel, özel, özel. McLaren P1 özel, Lamborghini özel, McLaren özel, Pagani, Bugatti Chiron, Koenigsegg Regera, Pagani Utopia, Gemera, CC850 yeni açtım demişti. Bugatti Bolide, Jesko Absolut oyunun yeni en iyi arabası bu arada. Ama Koenigsegg Jesko'da özel etkinlikte arabayı 6 yıldız yapmam sayesinde şu anda en güçlü araba konumunda. Yani bu andan itibaren yani özellikle ve özellikle spor, süper ve en çok da hyper arabaları zaten özel etkinliklerle açıyorsunuz arkadaşlar. Özel etkinliklerle açıldığı için bu arabalar zaten bu arabalar belli seviyelerde oluyor genellikle. Bakın oyunun en iyi arabaları şöyle gösteriyorum sizlere. Bakın Bolide, Jesko, Jesko Absolute. Gemera'yı da sayabiliriz. Bunlar direkt özel etkinlikle açılan arabalar. Yani para harcamadan biraz oyuna kafa yorarak bu arabaları bedavaya açabiliyorsunuz. Kariyer moduna tekrar tekrar oynayarak açabildiğiniz arabalar zaten mevcut. Onun dışında diğer arabaları da sizlere şöyle göstereyim. Aventador kariyerle mesela ve seviye atladıkça açılabilen arabalardan bir tanesi. Onun dışında başka neyimiz var? Şöyle gösteriyorum sizlere. Lotus Evija benim en büyük talihsizliklerimden bir tanesi. Uyuyakaldığım için 15 dakikayla falan arabayı açamamıştım. Yoksa normalde 91 olacaktı. Onun dışında gördüğünüz gibi bazıları Vault Event'in ileri seviyelerinde açılabiliyor. HNS Venom F5 onlardan bir tanesi mesela. Şu an oyunun en iyi 3. arabası olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ekstra bir araba gelip sıralamayı değiştirmediyse. Oyunun en iyi 3. arabası. Yani buradan anlayacağınız arkadaşlar, arabaları açmanın kısacası 3 yolu var. Birincisi kariyer modundaki temel araçlar. Zaten cepte. İkincisi Special Events'ten Vault Event'ler arkadaşlar. Bunların hepsi açılabilen arabalar. Bakın BMW M3 GTR zaten direkt ilkten açılabiliyor mesela. Böyle çok güzel arabaları da daha ilk şeylerden açabiliyorsunuz hani. Çok hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Yani kafadan 3, 13, 21, 30, 37, 39 toplam 42 tane arabayı kafadan Vault Event'i kariyer yani hikaye modundan açabiliyorsunuz. Bunlar direkt hikaye içeren, oyuna bağlantısı olan, kimisi öncesi kimisi sonrasını anlatan olaylar arkadaşlar. 42 araba buradan cepte. Novice zaten başlangıç arabaları gördüğünüz gibi. Bazı açtığım arabalar direkt buradan gördüğünüz üzere. Zaten direkt tanırsınız. 42 demiştik. 58.
Buradan bakıyoruz. 14 arabada buradan 72. Biraz daha böyle orta seviyeye doğru. Orta seviye hatta. Bugatti falan bile var yani. Porsche'lar falan da var. Böyle güzel arabalar da gerçekten var. Yeni güncellemeyle beraber mesela Pontiac Firebird artık özel etkinlikte değil, buradan açabiliyorsunuz. Onun dışında Pro var. Pro kısmı artık biraz daha böyle üst seviyelere falan yükselmeye başladı. Yavaştan böyle yüksek klasmandaki arabaları açmanın mümkün olduğu araçlar sevgili arkadaşlar. Buradaki bazı araçlar hatta etkinliklerini tamamladıktan sonra bakın şöyle göstereyim size çok hızlı bir şekilde. Bu da çünkü oyunun mekaniklerinden bir tanesi. Şuradan kariyere bir gelelim. Bakın şuradan göstereyim sizlere. Nerede abi o? Aynen bakın burada Black'te mesela Pagani Zonda King'yi açtıktan sonra burada tekrar önemli yarışlar var. Buradan mesela ekstra Pagani Zonda King'yi elde edip daha hızlı bir şekilde max'a götürebiliyorsunuz. BMW M5 aynı şekilde. Onun dışında Lotus Exige Cup, bu da aynı şekilde. Böyle birkaç tane araba var arkadaşlar. Bu araçları da ekstradan böyle daha hızlı bir şekilde maxlama, geliştirme imkanınız var. Şimdi tekrardan Vault Event kısmına geri dönelim. Çok hızlı bir şekilde hesaplama yapmam gerekiyor yine. 13 demiştim, 21, 30, 37, 39, 42, 58, 72, 92 araba. Burayı tam göstermedim sizlere. Bakın Mercedes'ler, Porsche'lar falan da var zaten. Onun dışında Apollo bile var. 72, 92 idi. 101 Expert artık yani gerçekten ileri seviye yani. Yüksek seviyelerin, gerçekten yüksek seviyelerin oyundaki en iyi araçlara bir yere kadar kafa tutabilecek araçlar bunlar zaten. Eğer yeterince geliştirirseniz vesaire. Bunlar muhakkak işinize yarayacak. İlla ki karşınıza çıkacak PP yarışlarının maksimum ödüllerinde falan ekstra toplayabileceğiniz araç çizimleri falan. Mesela Aston Martin One gibi. Burada bu arada benim süper araç arasındaki en iyi araç 4 yıldız olan o aşırı hoşuma giden Porsche. Hatta özel kaplaması çıkartması falan var. Bazı araçların böyle özel kaplamaları falan da var zaten. Ekstradan özel yapıyor. Ve Master arkadaşlar, yani en üst seviye araçlar. McLaren P1 GTR, Bugatti Veyron Super Sport ve Koenigsegg Agera gibi araçlar bulunuyor burada. Zaten buralara da bakarsanız burada da çok tatlı arabalar var arkadaşlar. HNS Venom F5 burada mesela. Ama ileri seviye bunlar. Bunların çoğu sizi gerçekten zorlayabilecek etkinlikler olduğu için açmanız gerçekten kolay değil. Evet sevgili arkadaşlar, hemen hemen her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Araçlar nasıl açılır, araçların özellikleri, detayları nereden elde edebilir? Konuşamadım. Nereden elde edilebiliyor? Bunların hepsini neredeyse hemen hemen detaylı bir şekilde anlattım. Oyundan da birazcık size bir şeyler anlatmak istedim. Çünkü dümdüz garaj videosu çekmek bence saçma olurdu.
Hem neden 2 ay garaj videosu gecikti normalden, hem ne tarz araçlar var falan, bunları sizlere göstermezsem, detaylı bir şekilde anlatmazsam olmazdı. Sonuçta ben bu oyunu hala detaylı bir şekilde hakkını vererek her Allah'ın günü oynuyorum. Etkinlikleri falan oynuyorum, yapıyorum. O yüzden normalden biraz daha uzatarak sizlere bir şeyler anlatmadan bu videoyu çekmem saçma olurdu. Ama sıradaki garaj videosunda daha böyle düz bir garaj videosu olacak. Hem o 4 ay içerisinde de neden Asphalt 9'u bıraktım, Asphalt 9 yerine neden Need for Speed oynuyorum, aralarındaki farklar ne? Bunlarla alakalı bir detaylı video çekmek istiyorum. Bu da ön hazırlığı olması için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Normalden biraz uzun bir video olmuş olabilir ama bunları dediğim gibi anlatmasam olmazdı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizin garajınızda kaç tane araba var? En sevdiğiniz arabalar hangisi? Ve oyunu ne zamandır oynuyorsunuz? Bunların da hepsini yorumlara detaylı bir şekilde isterseniz siz de yazabilirsiniz diyerekten. Sevgili dostlar, bu video benden artık bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız ve sizlere bir şeyler katabildiysem bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka özelliklerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.